Herkese merhaba. Bu videoda Excel'de ekle sekmesi altında bulunan tablolar kısmındaki tablo öğesinin bize sağladığı bir fayda var. Bundan bahsedeceğim. E1 hücresine sayı 1, F1 hücresine sayı 2, G1 hücresine de sonuç yazalım. Sayı 1'imizi 21, sayı 2'mizi 30 olarak belirleyelim. Daha sonra arkadaşlar şu iki alanı bakın, bu alanları seçip tablo kısmını tıklayalım. Tablo oluştur penceresi geldikten sonra tablom üst bilgi satırı içeriyor kısmını seçerek tamam diyelim. Gördüğünüz gibi burada bir tablo oluştu ve bunu da bakın stiller kısmından yönetebiliyoruz. Kendimize yeni stil belirleyebiliriz. Biz şöyle sarı bir stil seçelim. Şimdi arkadaşlar bu tablonun bize şöyle bir faydası olacak. Ben burada bir işlem yapacağım. Toplama, çıkarma, çarpma bölme fark etmez. İsterseniz hemen bir tane yapalım. Sayı 1 artı sayı 2. Enter'a bastığım zaman sonuç kısmında ben 51'i göreceğim. Ancak dikkat ederseniz bakın et sayı 1, et sayı 2 olarak değerlerim buraya geldi. Bu ifadelerin tablo içerisindeki veriler olduğunu böylece anlamış olduk. Enter dediğimiz zaman bakın sonucu 51 olarak verdi. Dikkat ettiyseniz aşağıda 0 diye bir sayı geldi. Şimdi bu şu demek arkadaşlar. 25 birinci sayımız bakın ne yaptı? 25 dedi. Buraya da 1 yazalım. Gördüğünüz gibi 26 oldu. Ben şimdi buraya yeni bir işlem yapayım. Bakın 25. Buraya 9 yazalım. Buraya 1 yazalım. Sonucun buraya 10 olarak geldiğini görürüz. Tablonun <coughs> özür dilerim. Tablonun bize sağlayacağı en temel fayda budur. Buna göre işlemlerinizi hızlı yapmak istiyorsanız bu tür bir tablo mantığı kurarak yapacağınız işlemlerde daha hızlı olabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.